Şöyle yazayım gençler. Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama diyoruz. Tanımımız şu. A1 virgül A2 A3 bu şekilde AN gibi n tane sayının aritmetik ortalaması A1, A2, A3, AN gibi n tane sayının aritmetik ortalaması sayıların toplamının
N bölümü mü hocam?
evet, sayı miktarına bölümüdür. Sayı miktarına bölünmesiyle bulunur diyelim. Bölünmesiyle bulunur. Örnek yapacağız. Yazabildik mi arkadaşlar? Yani şöyle yazabiliriz arkadaşlar o zaman. Aritmetik ortalama eşittir. Sayılarımızı hatırlıyor musunuz? A1, A2, böyle AN'e kadar sayılarımız vardı. Bu sayıları topluyoruz. Birden n'e kadar n sayı olduğu için n'e bölüyoruz. Bu da bize aritmetik ortalamayı veriyor.
O halde artık aritmetik ortalama uzun bunu yazmayayım. Bunun yerine arkadaşlar AO diyelim. Aritmetik ortalamanın yerine. Buradaki A1, A2, AN ifadesinde de sayıların toplamı diyelim. Sayıların kısaca say top. Sayıların toplamı diyelim. Bölü n'de sayı miktarı mıydı? Miktar, adet. Yani bu ifadede içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman şunu da herkes anlar değil mi? Sayıların toplamını bulmak için aritmetik ortalamayla neyi çarparız? Sayı adedini çarparız. Aritmetik ortalamayla sayı miktarını çarparsak bu da bize sayıların toplamını verir. Şimdi örnek yapacağım bununla ilgili. Hazır mıyız gençler? Şununla başlayalım. En temeliyle başlayalım. 4, 6, 8 sayılarının, iyi dinleyelim, aritmetik ortalaması nedir diye sordum. Şimdi gençler, bu örneği bilerek seçtim bu sayıları. Aritmetik ortalamayı bulurken şunu yapıyorum. Sayıları topluyorum. Sayılardan biri 4, biri 6, biri 8. 1, 2, 3 sayı olduğu için 3'e bölüyorsunuz. Yani 18 bölü 3 eşittir 6. Aritmetik ortalaması bu sayıların neymiş? 6'ymış. Arkadaşlar bakın burada size verdiğim sayılar ardışık çift sayılar değil mi? Yani artış miktarı aynı olan sayılarda aritmetik ortalama zaten ortada kalan sayıya eşit olur. Aynı miktarda artan sayıların aritmetik ortalaması ortadaki sayıya eşit olur. Pratik olarak bunu da söyleyebiliriz. Evet. Şimdi ben söylüyorum, siz yazıyorsunuz soruyu gençler. Hazır mı herkes? Şöyle yazalım.
İlk 3 sınav notu yazalım arkadaşlar. İlk 3 sınav notu. İlk 3 sınav notu 60, 40 ve 80 olan bir öğrenci, ilk 3 sınav notu 60, 40 ve 80 olan bir öğrenci dördüncü sınavda kaç puan alırsa not ortalaması 70 olur. Not ortalaması 70 olur. Şu arkadaşlar. Birinci sınavdan 60 puan aldı. İkinci sınavdan 40 puan aldı. Üçüncü sınavdan 80 puan aldı. Dördüncü sınavdan bilmiyorum X puan alsın. Zaten bunu soruyor. X puan aldığında bu 4 puanın ortalaması 1, 2, 3, 4 puan olduğu için bölü 4 70 olsun isteniyor benden. Bu 4 sınavın ortalamasının 70 olmasını istiyor. Şimdi düzenlersek şurası arkadaşlar 180 artı x eşittir 4 çarpı 7'den 4 7'nin 28 değil mi? 280 mi yapar? O halde x'i yalnız bırakırsak ne gelir buradan? 100. Yani son sınavından 100 puan almalı ki bu 4 sınavın ortalaması arkadaşlar 70 olsun. Evet, başka bir soru yazıyoruz. Geçiyorum bunu. Yazalım arkadaşlar. 4 sayının aritmetik ortalaması 20'dir. 4 sayının aritmetik ortalaması 20'dir. Bu 4 sayıya hangi sayı eklenirse, bu 4 sayıya hangi sayı eklenirse elde edilen sayıların ortalaması 18 olur.
Bu 4 sayıya hangi sayı eklenirse elde edilen sayıların ortalaması 18 olur. Şimdi arkadaşlar başlangıçta 4 tane sayımız vardı ve aritmetik ortalaması 20 idi. Bu sefer şöyle yapalım bakın. Aritmetik ortalama ne demiştik? Sayıların toplamı bölü sayı adediydi ya. Şimdi bizim başlangıçta ortalaması 20 olan 4 tane sayımız vardı arkadaşlar. Yani burası 20, burası da 4. Ortalaması 20 olan 4 sayı var. O halde bu sayıların toplamı kime eşit olacaktı? İçler dışlar çarpımından 4 çarpı 20 80'e eşit olacak. Başlangıçtaki 4 sayının toplamı 80. Bana diyor ki bunlara hangi sayıyı eklersen ortalamaları 18 olur. Yani ikinci olarak istediği şey şu. Bunlara bir tane sayı ekleyeceksin. Yani toplam 5 sayı olacak ve aritmetik ortalaması 18 olacak. İçler dışlar yaparsak demek ki bizim yeni oluşan grubumuzdaki 5 sayının toplamı 5 çarpı 18'den 90 olmalıdır. Önceden elimdeki 4 sayının toplamı 80'di. Bu toplamın 90 olmasını istiyorsam hangi sayıyı eklemeliyim arkadaşlar? Bu 4 sayıya hangi sayıyı eklemeliyim? Toplamlarını 10 arttırdığımıza göre 10 eklemeliyiz. Ekleyeceğimiz sayı 10. Diğer türlü mü yapayım? Karıştı mı acaba böyle? Tek tek yazabiliriz istiyorsanız. Evet. Bir şey demediğiniz için başka bir örnek yapalım. Yazalım arkadaşlar. 8 sayının aritmetik ortalaması 20'dir. 8 sayının aritmetik ortalaması 20'dir. Bu sayılardan aritmetik ortalaması 17 olan iki sayı çıkarılıyor. Bu sayılardan aritmetik ortalaması 17 olan iki sayı çıkarılıyor. Kalan sayıların ortalaması kaç olur? Evet, yazdık mı arkadaşlar? Şimdi başlangıçta aritmetik ortalaması 20 olan 8 tane sayım vardı. Doğru mu? Ve şunu artık herkes anladı değil mi? Bu sayıların toplamı aritmetik ortalamalarıyla sayı miktarının çarpımına eşit. Yani ilk durumda elimizdeki 8 sayının toplamı 160'tır. Şimdi ben bunlardan aritmetik ortalaması 17 olan iki tane sayı çıkarıyorum. Çıkardığım sayılar için konuşuyorum arkadaşlar. Ortalamaları 17, iki tane sayı varsa 17 çarpı 2 eşittir 34. Bu çıkarttığımız sayıların toplamı olmaz mı? Buradaki 34 çıkan sayıların toplamıdır. Şu ana kadar sorusu olan varsa sorsun arkadaşlar. Başlangıçtaki 8 sayının toplamı 160'tı. Ben bunlardan ortalaması 17 olan iki sayı çıkarttığıma göre 2 çarpı 17 toplamları 34 olan sayıları çıkartıyorum. O halde başlangıçtaki sayıların toplamı 160'tı. Bu sayılardan toplamı 34 olan iki sayıyı çıkartırsam geriye kalan sayıların toplamı 160 eksi 34 olur. Başlangıçta 8 tane sayım vardı. 2 sayıyı çıkarttığım için elimde 6 sayı kaldı. Kalan 6 sayının toplamını sayı miktarına bölersek bu da bize aradığımız yeni aritmetik ortalamayı verir. Toparlarsak buradan ne gelir? 126 bölü 6, yani cevap 21 oldu. Anlaşıldı mı gençler? Başka bir tane yazalım. Bunu aldı mı herkes? Bir daha soruyorum. Sorusu olan var mı ya da? Peki. Şöyle bir örnek yazalım o halde.
10 erkek, 6 kız öğrencinin bulunduğu bir sınıfta. 10 erkek, 6 kız öğrencinin bulunduğu bir sınıfta.
Ne?
10 erkek, 6 kız öğrencinin bulunduğu bir sınıfta. Erkek öğrencilerin not ortalaması, erkek öğrencilerin not ortalaması 4, kız öğrencilerin not ortalaması 6'dır. Erkek öğrencilerin not ortalaması 4, kız öğrencilerin not ortalaması 6'dır. Buna göre tüm sınıfın not ortalaması kaçtır? Tüm sınıfın not ortalaması kaçtır?
Hocam,
Evet.
kız öğrencilerin not ortalaması kaçtı?
Erkeklerin 4, kızların 6.
Tamam hocam, doğru hatırlamışım. Sağ olun.
Umarım ben de doğru hatırlamışımdır. Erkeklerin not ortalaması 4, kızların 6 demiştik. Evet. Şimdi arkadaşlar, bütün sınıfın not ortalamasını bulmak için erkeklerin puanlarının toplamıyla kızların puanlarının toplamını erkek ve kızların toplam sayısına bölmeliyiz. Şimdi bakın. Sınıfta 10 tane erkek var. Puan ortalamaları 4 ise bunların toplam puanı, erkeklerin aldığı toplam puan 10 çarpı 4 40 puandır. Aritmetik ortalamayla sayı miktarını çarparsak toplam puanı buluruz. Aynı şekilde 6 kız öğrenci var. Bunların da puan ortalaması, ortalamayı buraya yazdım, 6 olduğuna göre 6 çarpı 6 36 puan. Bu da kız öğrencilerin almış olduğu toplam puandır. Ben bütün sınıfın not ortalamasını arıyorsam Bütün sınıfın not ortalamasını arıyorsam sınıftaki bütün öğrencilerin puanlarını toplamalıyım. Erkeklerden toplam 40 puan, kızlardan 36 puan geldi. Hepsini topluyorum ve sınıfın mevcuduna bölüyorum. Bu sınıf kaç kişiydi? 10 kız, 6 erkek vardı. Şöyle yazayım, 10 artı 6. Yani aritmetik ortalamamız 76 bölü 16 yapar. Sadeleştirelim. 4'e bölersek ikisinde paydası 4 oldu. 76'yı 4'e bölsek 19 mu yapar gençler? Evet. 19 bölü 4'e çıktı ortalamamız. Bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar size. Şimdi bakın. Aritmetik ortalama her yıl ileri doğru gidersek bir bir artar. Geriye doğru gidersek bir bir azalır. Bu şeyle karışıyor. Yaş farkıyla bazılarınız biliyordur, bazılarınız duymamıştır. Şimdi iki insanın arasındaki yaş farkı asla değişmez, değil mi? Örneğin ben sizden şu anda işte 20 yaş büyüksem, yarın da sizden 20 yaş büyüktüm. 10 yıl sonra da sizden 20 yaş büyük olurum. Bu asla değişmez. Ama yaş ortalaması öyle olmaz. Örnek yapalım. Mesela şimdi atıyorum Ali 20 yaşında olsun. Aslı da 40 yaşında olsun. Bu iki kişinin şu anki yaş ortalaması, yaşları topluyorum. 20 artı 40, 2'ye bölüyorum. 30 yapar. Bugünkü yaş ortalamaları 30'dur. Şimdi arkadaşlar 2 yıl sonra bu ortalama 32'ye çıkar. Nedenini soracak olursanız şu. 2 yıl sonra her biri 2 yaş büyüdüğü için toplamları 4 büyür. Ama ortalamaya vururken 2 kişi oldukları için 2'ye böleriz. Ortalamaları 2'ye düşer. Yazarak görün. Mesela 2 yıl sonra Ali'nin yaşı ne oldu? 22. Aslı'nın yaşı ne oldu? 42. Ortalamaları ne olur? Toplayalım. 22 artı 42. 2 kişi oldukları için 2'ye böldüm. Yani burası 64 bölü 2'den 32 yaptı. 2 yılda ortalama ne kadar değişiyor? 2 değişiyor. Bunu oraya isterseniz ilave edin.
Yaş ortalaması değişti hocam.
Bir daha söyler misin?
Hocam işte fark değişmez ama yaş ortalaması değişir. Bunu anladık.
Aynen. Aynen. Yaş farkı değişmez ama yaş ortalaması her yıl ileri doğru gidiyorsak bir bir artar, geriye doğru gidiyorsak bir bir azalır. Yani bugün senle benim yaş ortalaması atıyorum 20 ise 5 yıl sonra bu ortalama 25 olacak. Daha hızlı olması açısından bunu söyleyebiliriz. Evet. Bir soru da yapalım arkadaşlar. 10 sayının aritmetik ortalaması 23'tür. 10 sayının kısaltarak yazayım şuraya. Aritmetik ortalaması 23'tür. Siz uzun uzun yazın. 10 sayının aritmetik ortalaması 23'tür. Bu sayılara 6, 8 ve 16 sayıları eklenirse bu sayılara 6, 8 ve 16 sayıları eklenirse yeni ortalamaları kaç olur? Yeni ortalamaları kaç olur? Evet. Şimdi arkadaşlar elimizde 10 sayı var. Neyse gitti. Bu 10 sayının aritmetik ortalaması kaçtır? Arkadaşlar 23. O halde bu sayıların toplamı 23 çarpı 10 yani 230.
Öyle demedik mi? Sayıların toplamını nasıl bulduk? Sayı miktarıyla aritmetik ortalamayı çarptık. Elimizdeki mevcut olan bütün sayıların toplamı 230. Ve biz bu sayılara 6, 8 ve 16 ilave edip yeni ortalamayı arıyoruz. Mevcut sayıların toplamı 230'du. Bu toplama bir tane 6, bir tane 8, bir tane 16 ekledim. Ve başlangıçta 10 sayım vardı. Bu 10 sayının toplamı 230. Ben bu 10 sayıya 1, 2, 3 sayı daha eklediğime göre şu anda 13 sayılık bir grubumuz var. Bu ortalamayı bulurken ne yapmam gerekiyor? Sayı miktarına 13'e bölmem gerekiyor. Toparlayalım. Kaç yapar arkadaşlar? 14, 16, 30, 260 bölü 13, bu da 20 oldu. Yani yeni sayılar eklediğimizde yeni grubun aritmetik ortalaması 20 oluyor. Evet. Son bir şey daha ekleyeyim arkadaşlar. Müfredat yok ama bu yıl sizin için bilmenizden de bir zarar gelmez. Bir de geometrik ortalama var arkadaşlar. Formülü vereyim size. A1, A2, AN gibi n tane sayının geometrik ortalaması şuna eşittir arkadaşlar. Sayıları çarpıyoruz
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
ve bunları kaç sayı çarptıysak o kadar dereceden kök içinde alıyoruz. Buna da bir örnek vereyim. Ders bitti ama bunu arkadaşlar dinleyin, gitmeyin. Bunu da örneğini verelim. Yazabildik mi?
Şu. Mesela 4 ile 9'un geometrik ortalamasını sorarsam size 4 ile 9'u çarpıyorsunuz. İki sayı olduğu için karekökünü alıyorsunuz. Cevabımız 36'nın karekökü 6 yapar. Bir tane daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu bir örnek olsun.
Bu örnekten sonra gidecek miyiz? Teneffüsümüzden yiyorsunuz.
Evet. Bitiriyorum, bitiriyorum. 2, 3 ve 8'in geometrik ortalaması nedir diye sorsam. Aynı şeyi yapıyorum bakın. Sayıları çarpıyorum. 2 çarpı 3 çarpı 8. Ama bu sefer bunları 3 sayı olduğu için küp kök içinde yazıyoruz. Anladınız mı? Küp kök 48. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Haftaya devam ederiz. Görüşürüz nasipse. Şimdilik hoşça kalın.